Merhaba, ben Arzu Demirel. Instagram hesabım Arzu İşçi Demirel. Bugün sizlere Bekir Yıldız'ın Türkler Almanya'da adlı eserinden bahsetmek istiyorum. Şimdi Bekir Yıldız benim uzun süredir okumayı düşündüğüm bir yazar. Ama önceden hep öyküleri gözüme ilişmişti. Ben Türkler Almanya'yı da aslında hani yazarların ilk okumalarını yapmak isterken öykülerinden başlarım ama Türkler Almanya'yı sanki öykü gibi zannederek almıştım ama romanmış. Bekir Yıldız'ı neden okumak istedim? Çünkü Doğan Uzan'ın bir röportajını okumuştum. Orada diyordu ki Doğu'yu anlamak isterseniz Bekir Yıldız okuyun. Benim de kafama öyle bir kazınmıştı ve hep okumayı düşünmüştüm. Sonra yakın zamanda bir alışveriş yaparken Bekir Yıldız'dan da almak istedim. Bu vasıtayla hemen taze taze alınmış olarak Bekir Yıldız'ı okumalarıma başladım. Şimdi bu Türkler Almanya'da romanı Matbaacılık Okulu mezunu Bekir Yıldız'ın baskı makinesi almak için Almanya'ya 4 yıllığına gittiği dönemi anlatıyor. 1966 basımı. Zannedersem ondan önce de öyküleri basılmış ama kitap olarak ilk kitabı bu. Şöyle ki ben burada bazı yerlerde karakterimiz Yüce. Yüce bir süre kendi çalışıyor, sonra işte anne eşi de geliyor çünkü Türkiye'de barınamıyorlar. Böyle zoraki bir onun da dediği gibi iktisadi göç olarak kısa süreliğine buraya geliyor, Almanya'ya gidiyorlar. Almanya'da öncelikle bir kültürel farklılık var zaten. İşte hem yaşam tarzı hem işe bakış açısı. Onların işi 7'de başlıyor, burada 8'de başlıyoruz diyor. Ve kadına bakış açısı, kadınların yapısı, memnun olmaları ya da olmamaları gerçek olaylardan esinlenerek bize birçok şey anlatıyor yazar. Ama bazı yönlerde bazı anlattıkları sanki didaktik gibi oluyor. Bazı yerlerde de eril bakış açısı çok keskin. Hani ama tabii bu 1966 yılında yapılmış bir kitap. Hani şu an bile 2022 yılı Türkiye'sinde bile tabii birçok şey kadına bakış açısı, yaşam tarzı değişmiş olabilir. Hani yazar da gerçi yine de insanın yazdığı eseri o dönemdeki o yaşama göre o inançla, o düşünceyle algılamak lazım. Ve işte bize hem oradaki yaşamı anlatmaya çalışıyor, hem oraya giden Türklerin durumlarını anlatıyor. Ama beni en çok etkileyen kısmı giderkenki tren yolculuğu ve dönerkenki tren yolculuğu. Orada işte değişimi asıl orada anlıyoruz biz. Yani Gümrükten geçişleri, aramaları, memurların davranışı, oradaki halkları hangi ülkeden geçtiğini davranışlardan anlıyorlar. Neyi, dönüşteki davranışlarla gidişteki davranışların aynı olmamasından bile iktisadi çıkarımlar yapıyorlar ve ben yani bir bütün olarak o Almanya'daki bakış açısını gördüm hani bu kitapta. Ama bir arada Fakir Baykurt'tan da bir Barış Çöreği'ydi zannedersem, onu okumuştum. O da yine yurt dışına giden Türkleri anlatıyordu. Ondan da bir Duisburg treni var. O da olabilir. Hani oradan bir okumalar istiyorum ve bu konuya farklı bakış açısıyla yaklaşan insanları da okuyup genel bir perspektif kazanmak istiyorum ama dediğim gibi benim Bekir Yıldız'ı okumadaki amacım doğuyu anlamak. Doğan Hızlan'ın dediği gibi. Yani benim amacım oraya giden dikten sonraki Türklerin durumunu değil ama yine de böyle bir farklı bakış açısıyla yazılmış bir otobiyografik bir eser okuduğum için yine de mutluyum. Ve Almanya'daki çalışma sistemini anlattığı için, oradaki Türklerin nelerle karşı karşıya geldiğini gösterdiği için ve çalışmanın, dinlenmenin, hayatın insan için nasıl bir konjonktürde olması gerektiğini düşündüren bir eser oldu bana. Hani durdukça ve okurlardan okurlara farklılaşan kitaplar vardı. Bu da onlardan biri. Her okumada değişiyor. Ben de değiştiğim için bir diğer okumada belki başka bir şey görüp başka bir şey beni etkileyecek. Yani okumamdan memnunum ve başka bir okumalarım da olunca Bekir Yıldız veya başka bir yazarla sizinle paylaşmak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.